Güzel bir müzik bizi karşıladı. Meral ablanın yeri. Çok güzel balık yapıyorlar, kalamar yapıyorlar. Mudanya'ya geldiğinizde buraya gelmenizi tavsiye ederim. Bu bölgede epey balık tutan oluyor. Yaşlı amcalar bazen sabahtan geliyorlar. Buranın yine ikon yerlerinden bir tanesi İncir Kafe. Mudanya'nın ilerisinde yine çok güzel bir yer var, Trilye diye. Yaklaşık olarak 20 dakika arabayla. Eğer Mudanya'ya geldiyseniz oraya da uğramanızı tavsiye ederim. Mudanya'nın da tarihi olarak ilk ismi Milleya. Bursa Mudanya Mütareke Evi. Dış cepheyi görüyorsunuz tadilatta şu an. Yunanlar zamanından kalma. Buradaki sokaklar çok güzel. Tabii turlar da düzenleniyor buraya çok fazla. İstanbul'a da mesafesi yaklaşık olarak 1,5 saat. Küfelik yazıyormuş, meze evi. Rakı balık için güzel yerler var. Aynı zamanda kafeler var. Çok güzel mekan bu. Özellikle tarihi evlerin olduğu kısımda var. Biraz daha turistik bu kısım. Evet, kedicik de buraya sinmiş. Belki balıkçı balık tutar diye bekliyordur. Ama pek bir şey tutacak gibi değil. Öyle gözüküyor. Evet, burası fotoğraf çekilmek için çok güzel. Denize sıfır evleri görüyorsunuz. Manzarası gayet güzel. Burası tarihi Girit Sokağı diye geçiyor. Burası da Girit Sokağı'nın en eski evi diye geçiyor. Tadilattaymış şu an.
Gittiğin yerde mutlu ol. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı.
Akşama doğru zaman geçtikçe daha fazla sokak sanatçısı çıkıyor. Buraları epey Taksim'e dönmüş. Burada da Balkan dondurma yazıyor. Bizim Balkanlardan mı acaba? Epey de iş yapıyor, kalabalık. Balkan dondurma. Let's go buradan. Herkese merhaba. Bursa Mudanya'ya geldik. Birazdan burayı turlayacağız. Güzel bir müzik bizi karşıladı. Size de göstermek istiyorum.
Evet, Bursa Mudanya turumuz başladı. Güzel bir şekilde kritik noktaları çekmeye çalışacağım. Önceden bu Bursa yazısı yoktu. Sonradan geldi. Tam da yanında abimiz, amcamız çok güzel çalıyor. Akordiyona gayet hakim. Bizim Cuguli gibi, Bulgaristan göçmenlerindeki Ciguli gibi. Allah rahmet eylesin. Evet, devam edelim. Evet, belediye bu tahtaları yenilemiş. Daha önceden çok kabarmıştı ilk yapılanlar. Şu an gayet güzel duruyor. Pek kabaracak gibi de değil. Güzel gözüküyor, iyi olmuş. Epey ilginç. Gerçek heykel gibi yapmışlar.
Ani bir şey yapacak diye korkuyorum.
Gördün mü?
Çok güzel bir Atatürk silüeti yapmışlar. Belediye güzel çalışmış burada. Şöyle onu da çekelim. Evet, buradaki en meşhur balıkçılardan bir tanesi burası. Meral ablanın yeri. Çok güzel balık yapıyorlar, kalamar yapıyorlar. Mudanya'ya geldiğinizde buraya gelmenizi tavsiye ederim. Aslında iki tane ablanın yeri var. Bir tanesi de burası ablanın yeri. Burası da güzel yapıyor. İki yerde kaliteli, iki yerde de oturabilirsiniz. Burası artık Taksim gibi olmuş. Bayağı bir sokak aktivitesi var. Sokak sanatçıları güzel çalıyor.
Kendimi esir aldım. Çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım.
Bu bölgede epey balık tutan oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi balıkçılar geliyorlar. Yaşlı amcalar bazen sabahtan geliyorlar. Oltalarını atıyorlar. Buranın yine ikon yerlerinden bir tanesi İncir Kafe. Buraya da gençlik zamanlarımızda çok uğrardık. Eski kafelerinden bir tanesi.
Mudanya'yı yalnız hiç bu kadar kalabalık görmemiştim. Uzun zamandır gelmiyorum. Yalnız epey kalabalıklaşmış buraları. Pazar olmasının da etkisi var tabii. Pazar günleri daha kalabalık oluyor hafta sonları. Palmiye ağaçları epey büyümüş burada, gördüğünüz gibi kalın büyük. Güzellik de katıyor. Aynı zamanda oturma bankının ortasında palmiye ağacı var. Ama pek tutmuş gibi gözükmüyor. Mudanya'nın ilerisinde yine çok güzel bir yer var, trilye diye. Denizle daha iç içe oluyorsunuz orada, o kısımda. Biraz daha ileri gidiyorsunuz yaklaşık olarak 20 dakika arabayla. Virajlı yollar, güzel manzaralı. Eğer Mudanya'ya geldiyseniz oraya da <laughs> uğramanızı tavsiye ederim. Yunan esintileri daha fazla Trilye'de. Burada genelde kuş beslerler bu kısımda. Gördüğünüz gibi epey güvercin var. Hemen ileride çocuk parkı var bir tane. Yine eski kafelerden bir tanesi Derya Kafe. Ha, buraya çok fazla gelmiyordum. Mudanya'da da bu son kısımda, yürüyüş yolunun son kısmında tarihi evler var. Yunanlar zamanından kalma. Mudanya'nın da tarihi olarak ilk ismi Milleya. Daha sonra birçok tabii ki devlet ve krallık burayı işgal etmiş. En son Orhan Bey 1321 yılında Osmanlı'ya katmış buraları. 1921'de yanlış hatırlamıyorsam bir İngiliz saldırısı oluyor ama bir gün sürüyor. Bir günde bertaraf ediliyor saldırı. Şöyle sahile inebileceğiniz Mudanya'daki tek yer burası, yürüyüş yolundaki. Onu da çekelim. Çakıl bir sahili var. Tabii yüzmek için pek elverişli değil burası. Yolculuğa devam ediyoruz. Burada da değişik kafeler var. Ama buradaki kafelere çok oturmadım açıkçası. Tecrübem çok fazla yok. Yine burada önemli yapılardan bir tanesi var. Atatürk'ün Mudanya Mütarekesini imzaladığı ev olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle olması lazım. Şu çektiğim yer. Şu an tadilat var herhalde. Onu da çekelim. Bursa Mudanya Mütareke Evi. Müzeymiş burası aynı zamanda. Bakım onarım var şu an. Yıpranmış epey zaten.
Burası sürekli rüzgarlı olduğu için ev yıpranmış. Dış cepheyi görüyorsunuz tadilatta şu an. Etraf çok güzel. Şöyle çekeyim. Şurada da dönüşte oturmak istiyorum. Coffee Shop yazan yerde. Güzel gözüküyor. Epey de kalabalık. Yer bulabilirsek otururuz burada. Bu kısımdan sonra artık tarihi evler başlıyor. Yunanlar zamanından kalma. Buradaki sokaklar çok güzel. Tam fotoluk. Burada amcalar gördüğünüz gibi takı satıyorlar. Yine burada sahile doğru güzel manzaralar var. Sahil manzarası. Şöyle ara sokaklarda çok güzel fotoluk yerler var. Gördüğünüz gibi. Tabii turlar da düzenleniyor buraya çok fazla. İstanbul'a da mesafesi yaklaşık olarak 1,5 saat. Feribot var. Bursa Deniz Otobüsü. İstanbul Deniz Otobüsü vardı bir ara. Onlar kaldırıldı galiba, İDO. Bilmiyorum yani şu an ne konumda. Onu da araştırıp sonra yorumlar kısmına yazacağım. Burada yine güzel bir yapı var. Balıkçı herhalde burası. Neymiş? Köftelik müze evi. Meze evi. Küfelik. Küfelik yazıyormuş. Meze evi. Herkese. Oranı atom. İçki salonu herhalde orası.
Bak şey geliyor. Dikkat et.
Yine rakı balık için güzel yerler de var.
Çok pratik kafe yerleri var. Pratik böyle kafeler var. Balık restoranları var. Bir de renkli renkli tabelalar yapmışlar. Yön bulma gibi. Burası da son kısım artık herhalde. Gelebileceğimiz son kısma geldik. Tarihi evleri de çekmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi çok fazla balıkçı var. Rakı balık için güzel yerler var. Aynı zamanda kafeler var. Kahve içmek istiyorsanız. Yani çok güzel mekan bu. Özellikle tarihi evlerin olduğu kısımda var. Biraz daha turistik bu kısım. Buradan ilerisi de artık Trilye'ye gidiyor. Araba gerekiyor tabii ki onun için. Yaklaşık 15-20 dakika arabayla. Yürüyüş için güzel ama buralar. Evet, kedicik de buraya sinmiş. Hayvan güzel havanın keyfini çıkartıyor. Belki balıkçı balık tutar diye bekliyordur. Ama pek bir şey tutacak gibi değil. Öyle gözüküyor. Evet, şurada manzara güzel gözüküyor. Oraya doğru bir ilerleyelim bakalım. Bir fotoğraf çekinelim. Fotoğraflık iyi yerler var gibi. Evet, burası fotoğraf çekilmek için çok güzel. Tam fotoğraflık yer. Evet. Denize sıfır evleri görüyorsunuz. Manzarası gayet güzel. Bu bulunduğum bölgenin de manzarası çok güzel. Çöpler olmasa daha güzel tabii.
Burası tarihi Girit Sokağı diye geçiyor. Burası da Girit Sokağı'nın en eski evi diye geçiyor. Tadilattaymış şu an. Buraya yazmışlar zaten. Girit Sokağı'nın simgesi.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, İçim içime sığmıyor. Deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki, sanki, sanki. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. -40 derece soğuk suda bile yüzerim inan ki, inan ki, inan ki. Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya ters. Tek başıma
Dön kucaklayıp boğazına gömüp sustun hiç. Kal gittiğin yerde mutlu ol ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Kal gittiğin yerde mutlu ol ya da gel kalbimde tahta sahip ol.
Akşama doğru zaman geçtikçe daha fazla sokak sanatçısı çıkıyor. Buraları epey Taksim'e dönmüş gelmeyeli. Taksim'de çok oluyordu bu tip şeyler. Mudanya'da çok görmüyordum önceden. Gerçi buraya da gelmeyeli epey oldu. Bir seneyi geçti belki. Epey değişmiş yani. Sokak sanatçısı gelmiş, ortam kalabalıklaşmış. Bayağı bir değişim geçirmiş. Adım başı gördüğünüz gibi şarkı söyleyen insanlar var. Evet, geri dönüyoruz. Bizim heykel adam. Hala heykel gibi duruyor burada. Taş gibi duruyor adam.
Burada da Balkan dondurma yazıyor. Bizim Balkanlardan mı acaba? Göçmenlerden mi? Balkan dondurma. Bilen varsa yazsın. Boşuna Balkan'ı koymamıştır o. Balkanlardandır yine. Epey de iş yapıyor, kalabalık. Balkan dondurma. Gördüğünüz gibi Bursa Deniz otobüsleri buradan kalkıyor. Belediyenin. İstanbul'a gidiyor. En son Eminönü'ne gidiyordu. Daha önceden Kabataş'a gidiyordu. Değişmişti. Şu an nasıl bilmiyorum. Bir de İstanbul Deniz Otobüsü var. İDO Güzelyalı'dan kalkıyor. Fakat onlar en son durdurulmuştu. Şu anki durumunu onu da bilmiyorum ne halde. Yaklaşık 1,5 saatte İstanbul'da oluyorsunuz. Bir de olumsuz hava varsa, fırtınalı, yağmurlu, o zamanlar çalışmıyor. Burger King, Popeyes, Usta Dönerci hepsi bir araya gelmiş. Burada geliyorsunuz. İstediğinizi alıp oturuyorsunuz. Hemen girişte Mudanya'ya. Hepsini bir araya toplamışlar. Evet, Bursa Mudanya'yı dolaştık. Let's go buradan bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.